Beni vurup beni vurup gidip gitme.
Gel gel. Milletin aklını bulandırma. A üstüne gidelim.
Ben aklımın bulanık olduğunu nereden anladım?
<laughs> Sol, sola bir eğilim yaptın. Dedim bu kaçacak.
Niyetlendim bir. Cepheyi terk edesim geldi. Şu sipere girme bak ben gireceğim ha.
Tamam ben sağa geçerim.
Siperlerimden uzak dur. Soldan git. Sağdan git, soldan git. Heh.
Nasıl geliyoruz? Aha.
Kısa birer tane yapıştırsın.
Gidiyor bak.
Vay Mahmud'um iyiydi. Sizde sıra.
Ben vurdum.
Ben vurdum lan. Sen, sen vurdun ben vurdum.
Ben vurdum abi. Ben vurdum. Sen vurmadın. Bak yine ben vurdum.
Bir sekme bir sekme olay. La çık çık.
Bak orada bir tane daha kedi var.
Tüh kara kedi. Gel buraya kara kedi. Oyun. Bak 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 ne güzel vuruyorsun lan.
Tabii.
Kafasını çıkaramıyorum. Ben de geliyorum o zaman.
Kafasını çıkarıyor bana sıkıyor da delemedi.
Delemedim gitme.
Ben de geliyorum.
Ya arkadaş. Sen orayı tutsan daha iyi olurdu ama neyse.
Yok sıkıntı yok. Bir tık gerinizde durur. Ateşlerim.
Bak Tiger. Ne güzel ya bu ambiyans. Bakayım.
Çok da ileriye çıkmayın.
Koçero. Baskıyı yavaşlatın biraz. Gelsinler. Aha Tiger da ateşinden.
Paletini kırdım.
Önüme geçti eşek. Arkamızda Bassetto geliyor kardeş. Biriniz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Acaba diyorum.
Bir tanesi daha gitti. Tiger'ı da alın, Tiger'ı da alın.
Helal.
Şimdi kardeşim bence bir ben burada A üssünü bir alayım. Orayı siz temizlersiniz.
Aa kedi var burada. Kedi gel bakayım buraya.
Şu tank avcısı da geliyor, onu da tutarım.
Pisi pis. Bakayım. Al bakayım. Ben de aldım. Kaç kişi kaldı?
Ben bu tarafta dikkat edin, bir tank avcısı gelecek. Birazdan görünür.
Kaç kişi kaldı la?
iki. üç kişiyiz ama benim canım çok yok. Sen...
Aha, tank avcımız S P G.
O değil, o değil.
S P G.
Tank avcısı bu tarafta olacaktı ama kaçtı mı?
Assetto vardı orada biliyorum.
Burada.
Ben de geleyim de çökeyim. Tut tut.
Gel.
Sık bir tane. Bitir onu artık. Ben B üstüne gitmeye çalışacağım. Motorum bozuk, siz saldırın. Ben B üstündeyim. Tiger P yetişemeyecek gibi. Tamam, Tiger P aldı, ben C'ye gidiyorum. Senin can iyi mi?
Sen
Tamam, sen onu alırsın. altıncı seviye tank zaten.
cani soldan geliyordu herhalde değil mi?
Bilmiyorum, C üstünde de bekliyor olabilir. Kaçıyor bu.
Aha kaybettik.
Aldım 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 aldım, bitti.
Başaramadı.
Aldım. Benim vurmadığı sürece aldım.
Şu an senin yanına kadar geldim de yok.
Gel sen de gir. Ee, bana ateş ederse sıfırlanmasın. Tamam.
Aha aldık.
Karşıda.
Aha. Dayan. Furkan bir, bir önünü kesek.
Tamam. A üstüne gidiyor muhtemelen.
Önünü kesmeye çalışın.
Bu A üstüne git. Kazandık.
Bitti. Şarjörü de boşalttık ha.
Hate be.
Evet, Almanlar kazandı kardeş. Üç tane Alman.
Yine kediler kazandı. A üstüne gidelim hadi hadi. sekizinci seviye tanklar var ama olsun.
Gidelim. Hadi Mahmud'um sen alıştın alıştın o tepeye. A'ya gidiyoruz. Komutan. Kumandan. Ben siper etme lan. Ben de siper etme. Neyse ki. Aha beni gördüler.
Görüldük. Allah be. Paletimi kırınca
Mahmud'um ne oldu öyle? Sen onlara bir tut da ben şu Şkoda'yı bir darlayayım Şkoda'yı. Tutun orayı. Tutun güzeller. Güzellik abideleri taştı.
niye darlamadın?
Of. Vurdum, darladım.
Kaçırdın.
Ya bir tanesini kaçırdık işte ya. Yapacak bir şey yok. Geliyorum ben kurban.
Gel bak. Burada ne vardı?
Ya madem isyan edecektim. Madem isyan edecektim. Ha aşağıdaki adama
Şu sağımızdan çıkacak olan adama dikkat et.
destek vererek. Bak şurada görüşüm varsa şuna vur. Aldım.
Mahmud'um o sağımızdakini ben hallederim ya. Hiç sıkıntı yok. Tiger'ın gücünü görecekler. Gel bakayım sen. Gel. Siz yerinizi koruyun, pozisyonunuzu koruyun, pozisyonunuzu. Ben, ben gerekeni yaparım.
Vur.
E, vurdum işte. Buna da bir tane yapıştırak da.
Aa, üstüne al.
Devam mı? Devam dostlar, devam. Siz üstü alın. Aha karşıda. Tam karşıda. Görüşüm var. Açı var. Topunu kırdık.
Tamam, ben bir önceki tur, tur çıktım buraya.
Mahmud'um görüş yoksa zorlama. Olmuyorsa zorlamamak lazım.
Heh, çıkacak yeri buldum. Şu bir.
Adam, adam o kadar <laughs> uğraştı orada.
<laughs>
Ben, ben sıkmadım adama. Tamam mı? Adam o kadar uğraştı, uğraştı. Ciğeri yırtıldı. Geldi şap diye vurdu. Şu bir diye bir de sayıyor.
Ama ben de burada iki saattir tepeye tırmanmaya çalışıyorum.
Bir de şu bir diye, bir diye sayıyor bana.
Halledebilir misiniz onu? Geri gel de açımız olsun, biz de vuralım.
Milletin orada ciğeri yırtılmış vura vura. Savaşta savaşta. Bizimki ferah ferah.
Olmadı ya. O kadar tepeye zorladık. Bir kill alamadık. Aldık da ikincisini alamadık. O kadar uğraştım.
Neyse ben iki kilimle gerekeni yaptım ya Mahmud'um.
Bari şöyle.
Sıkıntı yok.